Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda INJ'den bir sinyal alıyorum. Bu sinyali sizinle paylaşmak istedim. Peki bu sinyalimiz ne? Şurada görmüş olduğunuz bir yükselen üçgen formasyonu mevcut. Birinci aşamada şöyle şu alım sınırına dayanmış. Yani bu alım sınırı bizim 15-16 aralığı diyebiliriz. Peki buradan alım gerçekleşirse nereyi görme ihtimali var? Bunu söyleyeceğim, bunu anlatacağım. İlk başta şuranın derinliğini ölçtük. Çanak formasyonumuz var burada. Farkını ölçüp size ileteyim hemen. 13.500'den 16.500 diye, 16 diyelim. Yani yaklaşık iki buçuk dolarlık bir fark var. Eğer 15'ten 15.300'den alırsak bunu 16'dan üzerine 2,5 eklersek 18,5 birinci kademe bu formasyonu gerçekleştireceğine inanıyorum. İkinci kademede ise daha büyük bir farkımız var. Buradaki farkımız nedir? Bu derinliği ölçelim. Ardından size söyleyelim. Şöyle baktığım zaman 12, 38 ve 16, 20, yani 12, 200 dersek 16 dersek 4 dolarlık bir fark oluşuyor. Fark elde ediyoruz. Buradaki üzerine koyduğumuz zaman 20 dolarlar INJ'nin bir sonraki hedefi olacaktır, olacağına inanıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.